Evet, e, tabii bu karar sadece Can Atalay'ı ilgilendiren, e, onun özelindeki bir mevzu, dosya özelinde konuşulacak bir konu değil. Bu hukuk sisteminin e, temelden tartışmaya açacak, e, anayasanın amir hükümlerini e, bir yargı organı tarafından yok sayılabilecek, e, o anlama gelen e, bir gelişme. Bu sıradan bir olay değil. Hukuku, yani mülkün temeli olan, devletin temeli olan adaleti sarsacak, yer, yerinden oynatacak bir gelişme. E, bu konuda aslında tartışılacak bir durum da yok. Anayasa e, bu konuda çok açık. yüz elli üçüncü madde, yüz otuz sekizinci madde net hükümler var. Anayasa Mahkemesi kararları bağlayıcıdır. E, hem idare tarafından uyulması gerekir, hem yasama organı tarafından uyulması gerekir, hem de yargı organları tarafından uyulması gerekir. Yargıtay'ın yüksek mahkeme olması e, bu e, uyma yükümlülüğünü ortadan kaldırmaz. Yargıtay'ın istisnai bir durum Yargıtay'a getirmez. Dolayısıyla e, bu aslında çok hukuki olarak tartışmalı olacak bir konu değil. Bu tamamen e, aslında siyasi bir duruştur. E, Yargıtay'ın bu tutumu hukuki olmaktan çok siyasi, hem siyasi sonuçları var, bence sebebi saikleri itibariyle de siyasidir. İşte yargı siyasallaştığı zaman, e, siyasi gelişmelere göre pozisyon almaya başladığı zaman e, o zaman adalet diye bir şey kalmamış oluyor. Hani çok e, meşhur e, söylenen, herkese söylenen, dile getirilen e, siyasetin camiye girmemesi gerekiyor, e, kışlaya girmemesi gerekiyor ve e, yargı organına siyasetin girmemesi gerekiyor. Camiye siyaset girdiğinde din e, bozuluyor, din diye bir şey kalmıyor. E, kışlaya girdiğinde ordu temel işlevini yitirip bu sefer bambaşka şeylerle uğraşmaya başlıyor. Ordu bozuluyor. İşte yargının içerisine girdiğinde de adalet bozuluyor maalesef. E, dolayısıyla e, bu yanlış e, çok ciddi önümüzdeki süreçte bu yanlışın sonuçları olacak. E, bu yanlıştan dönülmesi gerekiyor. Bundan dönüş de öyle pat diye e, dönmek mümkün değil. Çünkü bir anda bu noktaya gelmedik. Anayasa Mahkemesi'ni ben kararını tanımıyorum e, diyen, e, devleti temsil eden, e, ki devleti temsil etmek demek sadece siyaseti temsil etmek demek değildir. Yargıyı da e, devletin bütün kurum ve kuruluşlarıyla en tepesinde olan kişi olarak Sayın Cumhurbaşkanı ben Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum ya da saygı duymuyorum e, kabul etmiyorum dediğinde e, başlayan süreç işte olay bu noktalara kadar gidiyor. Yani üst mahkeme e, kararını bir alttaki mahkemenin tanımadığı e, bir sürece kadar geliyor. Bunun bir adım sonrası şudur. E, istinaf mahkemeleri Yargıtay kararlarını tanımaz. İlk derece mahkemeler e, istinaf kararlarını tanımaz. E, savcının talimatıyla kolluk, polisler, jandarma hareket eder. Onlar savcının talimatını dinlemez derken devletin işleyişi topyekün e, sekteye uğrar. Ortada devlet diye bir şey kalmaz. Kurumlar olmazsa, kurumların işleyişi olmazsa e, devlet diye bir işleyiş ortada kalmaz. Keyfi, e, hukuksuz bir e, yönetimle karşı karşıya kalmış oluruz. Yani işin sonu oraya kadar varabilecek bir e, vahim gelişmedir aslında bu. E, siyasi çatışmalarda yargının e, kullanıldığını, sopa gibi kullanıldığını görmüş olduk e, bu olayla birlikte. E, üzüntü verici olarak görüyorum ve değerlendiriyorum.